C R T uygulaması e, teknik olarak vücutta yağ fazlalığı ve sarkma olan her bölgeye uygulanabilmekle beraber e, diz üstündeki yağ sarkma, yağ fazlalıkları, iç bacak dış bacak yağlanmaları, basen yağlanmaları özellikle selülit tedavisinde çok etkili sonuçlar vermekte. Popo yağlanmaları ve popo düşüklüklerinin tedavisinde, karın, karın yan yağları, özellikle düğün mevsimi yaklaştığı zaman sırttan taşan, e, sütyenlerden taşan sırt yan yağları, kol altı sarkmalarında çok efektif. Ee, yine herkese erkeklerde çok et, e, sorun teşkil eden jinekomasti dediğimiz meme büyüklüğündeki memedeki sarkma ve yağlanmanın tedavi edilmesi. Kadınlarda da yine e, sütyenlerden sarkan şu bölgelerin tedavi edilmesine çok efektiftir. Yüz bölgesine uygulandığı zaman da özel başlığıyla e, yanak sarkmalarının toparlanması, e, çene kontürünün belirginleştirilmesi, gıdı sarkma ve yağlanmasının azaltılması, Ee, yine e, yüzdeki ince kırışıklıkların ve e, yüzdeki doku gevşekliklerinin toparlanması da çok çok efektiftir.